Geleceğin meslekleri sizce neler olabilir?
Tarım ve hayvancılık ve güzel sanatlar.
Geleceğin meslekleri. Ben onu bilmiyorum ki.
Yazılım, yani bilgisayarla ilgili meslekler, robot sistem. Onun dışında bizim mesleklerimiz devam edebilir. Ben saat tamircisiyim, ne bileyim kuyumcu tamircisi, imalatlar, elektrikçilik, araba tamirciliği veya bunlar hayata ve gündeme uydurarak bir şekilde ilerler.
Geleceğin meslekleri bu bilgisayar çağı, teknik çağla ilgili yapay zeka, o tür şeyler olur. Yani ileri teknoloji olur.
Vallahi geleceğin mesleklerinden benden bir şey olmaz bir kere ya. Ben emekli dul yetimim, sıkıntı yok.
Geleceğin meslekleri şu an yani teknolojiyle ilgilenen, yani böyle el sanatları falan azalıyor. Zanaatkarlarımız azalıyor. Sanatla uğraşanlarımız. Yani yapay zeka alıyor mesleklerin çoğunu.
Astronot.
Uzay mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, teknoloji dalındaki meslekler diyebilirim.
Yeni meslekler icat edildi biliyorsunuz. Bunlar özellikle pandemiden sonra hayatımıza girdi. İşte online çalışmayı gerektiren meslekler geleceğin mesleği. Yapay zeka, metaverse alemi. Bizim çok böyle yabancısı olduğumuz, bilmediğimiz ama hayatımıza girecek olan şeyler var, nesneler var, öyle diyeyim.
Yine mühendislik diyorum, mühendislik dalları. Biyoloji mühendisleri daha çok sanki. Endüstri mühendisleri. Yani klasik mühendislikler değil de inşaat, bilgisayar falan değil, jeoloji. Jeoloji özellikle depremden dolayı.
Uzay bilimciliği, efendime söyleyeyim uçan arabalar.
Bana endüstriyel tarım olacakmış gibi geliyor. Doğaya dönüş yavaş yavaş tekrar toprağa dönüyorlarmış gibi geliyor bana. Çok teknoloji gibi gözükse de permakültüre biraz daha önem veriliyor. Bana öyle geliyor yani.
Sanatkar olacaksın. Ekmek yemek istiyorsan kolunda bir bilerzeğin olacak. Ya sıvacı olacaksın, ya inşaatçı olacaksın, efendim söyleyeyim, ya müteahhit olacaksın, ya avukat olacaksın yani. Ama para ediyor mu şu ortamda? Etmiyor mu onu bilmiyorum.
Müzik sanatının zaten biteceğini düşünüyorum. O yüzden teknoloji bu konuda çok ilerleyecek. Artık müzisyenlere bile gerek kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü artık yapay zeka, artık müzisyenleri, robotlar bile müzisyenlerin yerini tuttuğu için yapay zeka tarafındaki teknolojinin çok ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani bilgisayarın daha fazla ilerleyeceğini düşünüyorum.
Bilgi teknolojisine ait meslekler görünüyor. Ölmeyecek meslekler de var bunların yanında. Gıda, çiftçilik, tarım.
Mesela turizm olabilir, reklam ve halkla ilişkiler olabilir, reklamcılık olabilir.
Geleceğin meslekleri yazılım mühendisi olur diye düşünüyorum. Çünkü teknoloji çağındayız. Hayat akış ilerliyor ve her şey pratikleştiği için bilgisayar, robotlar, ben öyle düşünüyorum.
Eskiden ailelerimiz bizi memur olmaya diretirdi ama artık çok mümkün değil yani. Artık girişimci olmakta fayda var. Yani risk almakta fayda var diye bakıyorum ben.
İşte bilişimle ilgili herhalde. Çok da fazla bilgim yok yeni mesleklerle ilgili. Biz hep klasik kafa, doktor, mühendis, avukat o <laughs> bildiğimiz için.
Bu yolda ilerleyen iki tane çocuğum var benim. Yapay zeka ile ilgileniyorlar çok. Aynı zamanda bu nörobiyoloji, neuroscience gibi alanlara ilgileri var.
Kesinlikle mühendislik türevleri yükselmeye devam edecek ve bence toplumda ana mesleğin etrafında çeşitlenen meslekler, yani mühendislik konusundaki hukuk bölümleri ya da onun çevresinde şekillenen mesleklerin gelişeceğine inanıyorum ben.
İnternetten yürütülecek, zihin ve zeka ile yapılacak işlerin olma ihtimali çok yüksek.
Uzayla ilgili şeyleri daha çok merak ediyorum. Hani daha ne kadar gelişebilir? Yani şu an zaten gelişmekte olan çok şey var ama.
Tamamen soyut dünyada olabilir, bilgisayar üzerinde olabilir, programlamacılar olabilir.
Bilgisayar mühendisliğinin altında birçok alan olabilir. Sosyal medya ile ilgili belki alt alanlar olabilir. Yeni gelişen Türkiye üzerinde düşünecek olursak işte uçak, helikopterle ilgili alanlar olabilir. Bunlarla ilgili teknikerlik vesaire olabilir diye düşünüyorum.
Sürekli gelişim ve değişim içerisinde olan zaman ve teknoloji sayesinde geleneksel meslekler gücünü kaybetmeye başladı. Yapay zeka mühendisliği, blockchain uzmanlığı, 3D üretim mühendisliği, mobil uygulama ve oyun geliştirme uzmanlığı, dijital sanatlar uzmanlığı gibi yepyeni ancak yeni çağa yön verecek meslekler ortaya çıkıyor.